Arkası yarın.
Cinayeti Gören Kadın.
İkinci Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Johanna Wayne. Uygulayan Tayfun Türkeli. Ses kayıt Mahmut Acar. Kurgu Didem Türkmen. Lindsay, festival için geldiği Los Angeles'ta bir cinayete tanık olur. Kız arkadaşlarıyla birlikte festival arabasının üzerindeyken, evin birinde asker giysili bir adamın genç bir kızı bıçaklayarak öldürdüğünü görür ve sonra da heyecandan düşerek bayılır. Hastanede gözlerini açan Lindsay, polislere gördüğü cinayeti anlatır. Olaya cinayet masası dedektifi Graham el koyar ve yanına Lindsay'i alarak cinayetin işlendiği eve gider. Ev çok zengin bir aileye aittir. Evde Bayan Ruby adında bir hizmetkar vardır. Kadın festival gecesi evde bir şey olmadığını söyler. Ortada bir ceset ve elinde bir delil olmadığı için Graham, Lindsay'e yapabileceği bir şey olmadığını söyleyince genç kız olayı unutup Nashville'deki evine gitmeye karar verir. Havaalanına doğru giderken birden kararını değiştirip cinayet işlendiği eve giderek etrafı gözetlemeye başlar ve ummadığı bir şeyi öğrenerek doğru dedektif Graham'a gider.
Ne işin var burada Lindsay? Ben senin Nashville'e gittiğini sanıyordum.
Evet ama Leblanc'ların evinde tanık olduğum bir olay gitmeme engel oldu Graham.
Ne? Sen yine o eve mi gittin? Çıldırdın mı sen Lindsay? Seninle bir anlaşma yapmıştık. Bana bu işe karışmayacağına söz vermiştin.
Ben sadece oradan geçiyordum ve eve son bir kez bakmak istedim. Ve bu sayede Bayan Ruby'nin Goran ve Jorema adında da iki oğlu olduğunu öğrendim.
Bunu biz de biliyoruz Lindsay. Biri yirmi iki, diğeri de yirmi dört yaşında.
Nereden biliyorsun?
Bilmek için devlet kayıtlarına bakmak yeter.
Jeremy iki yıl önce marihuana taşıdığı için hapis cezası almış. Ama para karşılığı cezası ertelenmiş.
Peki Goran'ın annesinin anahtarını çalıp yanında kız arkadaşını da alarak eve girdiğinden de haberdar mısınız sayın dedektif?
Hayır. Peki Garon'un anahtarı çaldığını nereden biliyorsun sen?
Bayan Ruby'nin oğlu Goran'la tartışmalarını dinledim. Anladığım kadarıyla Goran annesinin anahtarını gizlice çalarak Roxy adlı bir kız arkadaşını alarak eve girmiş. Ama dün gece mi daha önce mi bilmiyorum.
Hmm. Peki sence Garon dün gece buraya girdiyse katil o olabilir mi?
Ah, hayır sanmıyorum. Vücut yapısı hatırladığımdan çok farklı.
Tamam Lindsay, sen üstüne düşeni yaptın. Bundan sonrasını bize bırak artık.
Ne yazık ki emirlerine uyamayacağım Graham.
Bak Lindsay, sen bu işi çocuk oyuncağı sanıyorsun. Ama cinayet çok ciddi bir iştir. Katilin ne zaman ne yapacağı hiç belli olmaz. Seni de öldürebilir.
Katil benim kim olduğumu bilmiyor ki.
Nereden biliyorsun? O gece katille göz göze geldiğini söylemiştin.
Ay evet ama benim yüzümde maske vardı. Nasıl tanıyacak ki beni? Ee, hem bak ne diyeceğim. Beni Leblanc'ların evine götürsene. Eğer cinayetin işlendiği odaya girersen bazı şeyleri hatırlayabilirim.
Unut bunu Lindsay. Tamam, sen vatandaş olarak yapman gerekeni yaptın ve bize ihbarda bulundun. Bundan sonrasını bize bırak artık.
Amacım katili yakalatmak Graham. Bu yüzden o eve gitmek ve...
Olmaz. Yarın sabah ilk uçakla Nashville'e gideceksin Lindsay. Bunun için bir anlaşma yapmıştık seninle.
Anlaşmaya uyacağım Graham. Ve ilk uçakla gideceğim.
Güzel.
Ama beni eve götürdükten sonraki ilk uçakla.
Hayır, bir değil binlerce defa hayır. Bu cinayet işine karışmana hiçbir şekilde izin vermeyeceğim.
Ama karıştım bile. Karışmayı ben istemedim ama karışmış olduğuma göre bırakıp gidemem değil mi?
Gideceksin Lindsay. Gitmek zorundasın.
Hayır, ayrıca gitmeye beni zorlayamazsın.
Bak, belki zorlayamam ama seni uyarıyorum Lindsay. Cinayet ciddi bir şeydir. Bu adamlar sonuna kadar giderler. Başını derde sokarlar.
Ben olmadan katili asla yakalayamazsın. Çünkü katili de kurbanını da benden başka tanıyan yok.
Evet, belki haklı olabilirsin. Ama bu işe karışmak istemen çok aptalca ve tehlikeli bir şey Lindsay. Katil seni görmüşse tanık olmandan hoşlanmayacaktır.
Söyledim. Yüzümde o gece binlerce insan gibi maske vardı.
Anlaşılan inadından vazgeçmeyeceksin. Peki öyle olsun Lindsay. Yarın arama emri alıp seni de yanımda götüreceğim. Ama şunu bil ki çok tehlikeli bir işe kalkışıyorsun.
Graham öğleden sonra gel demiştim. O zamana kadar sıkıntıdan patlarım. Graham kızacak ama ben Bayan Ruby'nin evine gidip araştırma yapacağım. Oğlu Goran'dan kuşkulanıyorum. Şu telefon rehberinden adresini tespit edeyim.
Goran'ın oturduğu ev buralarda bir yerde olacaktı. İşte on bir numara, şu olmalı.
Evet, ne istediniz?
Ee, şey, Bayan Ruby'yi arıyordum.
Onu neden arıyorsun?
Birkaç soru soracaktım.
Hey dur. Yoksa sen söyledikleri şu kadın polis misin ha? Geçen gün Leblanc'lara gelen.
Evet.
Neden annemi rahat bırakmıyorsun? Sana dediği gibi bir şey bilmiyorum.
Annem dediğine göre sen Bayan Ruby'nin oğlusun. Adın ne?
Jerome.
Peki Jerome. Annem bir şey bilmiyor dedin. Sen biliyor musun?
Olabilir. İçeri gir.
Söylesene. Leblanc'ların evine son olarak ne zaman gittin?
Hiçbir zaman. O kokuşmuş müzeye benzeyen eve para verseler de girmem. Leblanc gibi zenginleri hiç sevmem.
Sen sevmiyorsun ama annen onların yanında çalışmaktan oldukça memnun.
Evet, baş eğmeye ve az parayla geçinmeye alıştı. Ama ben alışık değilim. Telefonum çalıyor. Siz beni burada bekleyin. Ben şimdi gelirim.
Hazır Jerome uzaklaşmışken ben de şu odaya bir göz atayım. Ne arayacağımı ben de bilmiyorum ya. Basit döşenmiş bir oda, bir yatak, bir masa ve iki iskemle. Çocuklardan birinin olmalı. Aa, duvarda bir kızın resmi var, kimin acaba? Aman Allah'ım, bu resimdeki kız. Leblanc'ların evinde öldürülen kız. Evet, o kız.
Bakıyorum da elinde arama izni olmadan etrafa göz atıyor.
A- arama yaptığım falan yok. Sadece bakınıyordum. Ee, şu resimdeki kız kim Jerome?
Bilmiyorum. Burası Garon'un odası. Neden ona sormuyorsun?
Elbette ona da sorarım.
Soracağım başka soru yoksa gidebilirsin.
Lindsay, Lindsay, geciktin. Tam yirmi dakikadır seni bekliyorum.
Aa, özür dilerim. Otelde banyo yaptım da saçlarımın kurumasını bekledim. Ee, Leblanc'ların evine gidiyor muyuz?
Evet. Düşündüm de katil Bayan Ruby'nin oğlu Goran olabilir.
Neden vardın bu kanıya?
Leblanc'ların evinin anahtarını annesinden çalıp eve girmiş ve sonra da cinayeti işlemiş olabilir. Eve girdiğini sen söylemiştin, unuttun mu?
Evet ama katilin o olduğunu sanmıyorum. Gördüğüm Goran'a hiç benzemiyordum. Ama katilin suç ortağı olabilir.
Evet, olabilir.
Bence hem Bayan Ruby'yi hem de Goran'ı sorgulamamız gerekecek.
Dur dur dur, ağır ol bakalım. Bu vakada biz yok, sadece ben varım. Sen tanıksın Lindsay, sakın bunu unutma.
Tamam tamam. Arama emrini aldın mı?
Hayır, çünkü buna gerek kalmadı. Bayan Leblanc bu sabah Avrupa'dan dönmüş. Ziyaretimi sabırsızlıkla bekliyor.
Öyleyse ona cinayetten söz ettin.
Hayır, ona bir şey söylemedim. Beni o çağırdı. Anlaşılan Leblanc'ların yokluğunda işlenen tek suç cinayet değil.
Ne demek istiyorsun sen? Leblanc'ların evinde başka ne olmuş ki?
Hırsızlık. Biri evindeki gizli kasadan yarım milyonluk mücevher çalmış.
Aman Allah'ım, yarım milyon değerinde.
Evet, hadi Leblanc'ların evine gidelim. Bakalım bizi orada ne gibi bir sürpriz bekliyor.
Tamam.
Rahatınıza bakın efendim. Bayan Leblanc şimdi yanınıza gelecek.
Tabii, tabii Bayan Ruby. Unutma Lindsay, Bayan Leblanc'la sadece ben konuşacağım.
Tamam peki. Kadına cinayetten de söz edecek misin?
Şşş, Bayan Leblanc geliyor.
Hoş geldiniz dedektif.
<laughs> Hoş bulduk.
Olanlara hala inanamıyorum dedektif. Çok korkunç bir şey. Mücevherlerim çok değerliydi.
Mücevherlerinizin kaybolduğunu ne zaman fark ettiniz Bayan Leblanc?
Bugün, yani Avrupa'dan bu sabah döndüm ve üstümdeki mücevherleri gizli kasaya koymak istediğimde onların yerinde olmadığını gördüm.
Peki rica etsem şu gizli kasayı gösterebilir misiniz bana?
Tabii. İnanın tüylerim ürperiyor dedektif. Bir yabancının evime girip mücevherlerimi aldığını düşünmek... Of, çok korkunç bir şey.
Ee, belki de hırsız yabancı değildir. Bu evden ya da eve girip çıkanlardan biri olabilir.
Hayır hayır. Bir yabancının yaptığına eminim dedektif. Evde Ruby çalışıyor. Ee, çok güvenilir bir kadındır. Ayrıca o kasanın yerini bilmez. Bilmediği gibi kasanın şifresini de bilmez. Benimle gelin de kasanın yerini göstereyim.
Tabii, buyurun.
İşte gizli kasa burada dedektif.
Burada mı? Şey, affedersiniz ama ben burada kasa falan göremiyorum Bayan Leblanc.
Bakın, kütüphanenin içindeki Savaş ve Barış kitabını görüyor musunuz?
Evet.
O kitabı kendinize doğru çektiğinizde gizli bir bölme açılacak.
Ee, tamam, çekeyim.
Aa, vay canına. Kütüphane kapı gibi açılmaya başladı.
Evet tatlım, bunu kocamın babası yaptırmış.
Hmm, çok etkileyici.
İşte bakın, kapısını gördünüz mü?
Evet, gördüm. Kasa kapısı kocaman bir oda kapısı büyüklüğünde. Ee, açarsanız lütfen içine girip bir bakalım.
Elbette.
Graham, tam zamanı, sen kadını oyala, ben cinayetin işlendiği odaya çıkıyorum.
Tamam ama sağa solu karıştırma.
Ha, tamam.
İşte kapı açıldı dedektif.
Vay canına, inanılmaz büyüklükte bir kasa. Oda kadar da geniş ve büyük.
Evet, ama yalnız gizli olan bu kasa değildir. Evin içinde başka gizli bölümler de vardır.
Sahi mi? Nerede?
Yukarıdaki odada.
Ah, hazır Graham kadını oyalarken ben de şu odaya bir göz atayım. Orada cinayet işlendiğinden eminim. Evet. Cinayetin işlendiği oda burası. Ortada ceset yok ama mutlaka kan lekeleri olmalı. Halılarda bir iz bulabilirim belki.
Bir ev kasası olarak çok büyük. Bu girişi başka kim biliyor Bayan LeBlanc?
Sadece kocamla ben. Tabii şifreyi de sadece ikimiz biliyoruz.
Ama üçüncü bir kişi daha biliyormuş.
Bu odada genç bir kızın öldürüldüğüne eminim. Ah, işte buldum. Şu halının ortası silinmekten sertleşmiş. Hatta rengi bile biraz açılmış. Belli ki burada kan vardı ve katil onu temizlemek için silmiş. Bunu hemen Graham'e söylemeliyim.
Ee, bir şey mi arıyorsun polis hanım?
Kimsiniz? E, buraya nasıl girdin?
Kusura bakma ama bu soruyu benim sormam gerekiyor. Duyduğum doğruysa son zamanlarda bu evle haddinden fazla ilgileniyor musun?
Kimsin? Adın ne?
Thomas LeBlanc. Evin sahibi Katie LeBlanc yengem olur. Herhalde onunla tanışmışsındır.
Elbette tanıştım. Burası senin odan mı?
Evet. Ne arıyorsun burada? Ne bulacağını umuyorsun?
Hiç. <laughs> Araştırma yapıyordum sadece.
Siz polisler yalnız gezmezsiniz. Ortağın olacak öbür polis nerede?
Buralarda.
Peki araştırdığım büyük ve kötü suç ne?
Festival gecesi neredeydiniz Thomas LeBlanc?
Cuma gecesi mi? Bütün gece dışarıdaydım. Bir arkadaşımla beraberdim.
Lindsay, Lindsay, Lindsay nerede? Yalnız değilsin demek. Sen de kimsin?
Thomas LeBlanc.
Ya, demek Thomas LeBlanc sensin. Az önce yengen bana senin şehir dışında olduğunu söylemişti.
Cumartesi gecesi döndüm ama hafta sonu dışarıdaydım. Bu yüzden Katie teyzeme geldiğimi söyleyemedim.
Ama az önce bana cuma gecesi bir arkadaşınla beraber olduğunu söylemiştin.
Doğru. New Orleans'a cuma günü döndüm ama eve gelmedim. Dediğim gibi gece bir arkadaşımla beraberdim. Eğer onunla konuşmak isterseniz telefon numarasını verebilirim.
Her neyse, odaya bakmamızın bir sakıncası var mı?
Yo yo, ne münasebet. İstediğiniz gibi araştırma yapabilirsiniz. Peki ne aradığınızı sorabilir miyim?
Biri yengenizin yarım milyon dolar değerindeki mücevherlerini çalmış.
<laughs> Şaka yapıyor olmalısınız. Gizli kasasından mı? <laughs> Öyleyse çok usta bir hırsız olmalı.
Evet, ya da biri içeriden girmiş. Ama kimin yaptığını bulacağımıza emin olabilirsin.
Umarım bulursunuz. Bakın, eğer bana bir ihtiyacınız yoksa gidip yengemle konuşacağım. Belki onu biraz teselli edebilirim.
Aa, gitmeden önce cuma gecesini birlikte geçirdiğin arkadaşının adını yazar mısın bana?
Tabii. Buyurun, yazdım işte.
Bu arada bu iş bitmeden eğer şehirden ayrılmayı düşünüyorsan vazgeç.
Ee, bu ne demek oluyor dedektif? <laughs> Benden kuşkulanıyor musunuz yoksa?
İşimiz bu. Biz herkesten kuşkulanırız.
Kendinize gelin dedektif. Ben yıllardır bu evde kalıyorum. Benden kuşkulanmaya hakkınız yok.
Biz polisiz Bay Thomas.
Yengeniz kasa şifresini kendisinden ve kocasından başka kimsenin bilmediğini söyledi. Kaldı ki kasa asla yabancının bulamayacağı bir yerde gizli. Bu da hırsızın dışarıdan değil, içeriden biri olduğunu gösteriyor.
Oldukça zeki biriymişsiniz dedektif.
Kendini zeki zanneden birçok kişiden daha zekiyimdir Bay Thomas.
Gidebilir miyim?
Acele etmeyin, bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Bu evde, özellikle sizin kaldığınız bu katta gizli geçitler, gizli bölmeler varmış. Bunların yerini biliyor musunuz?
Ee, yok hayır. Neden sordunuz?
Burada soruları siz değil, biz sorarız. Gidebilirsiniz Bay Thomas.
Sağ olun.
Lindsay, bu herifi hiç sevmedim. Ukala birine benziyor. Sence katil olabilir mi?
Bilmiyorum. Gerçi vücut yapısı uyuyor ama katilin yüzünü doğru dürüst göremedim ki. Bu yüzden odur diyemeyeceğim.
Keşke diyebilseydin de onu hemen tutuklasaydım. Her neyse, sen bir şey bulabildin mi burada?
Evet. Bak, yerdeki acem halısının üzerinde bir leke var, görüyor musun?
Leke mi? Hmm, evet. Üzeri silindiği için biraz sertleşmiş ve rengi de açılmış. Sence bu ne anlama geliyor Lindsay?
Belli ki ölen kızın kanı.
Olabilir ama halının bu hali yeterli bir delil sayılmaz bizim için.
İkinci bölümü dinlediniz. Üçüncü bölümde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.